Hepinize arkadaşlar, bugün videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. İnşallah geç giriş yapmamışımdır.
Hadi iki kere oynayalım. İki kere oynayalım o zaman ya.
Tamam. İnşallah geç giriş yapmamışımdır.
Dur beni bekle.
Aa, ne oluyor lan?
Beni bekle.
Ana.
Ne oldu? Ne oldu?
Durun bir saniye arkadaşlar. İnşallah geç giriş yapmamışımdır bir de.
Şey mi? Oynarken video mu çekeceğim?
Evet. Arkadaşlar garip bir şey oldu.
Ha.
Evet.
Çayı ver babanı yalnız.
Tam bir saniye. Ben bir el oynayayım, bir şey garip oldu.
Tamam.
Geçmiyor musun yatak odasına?
Geçmiyoruz anne. Kapıyı kapat. Evet arkadaşlar, köşelerde bir şeyler oldu.
Bilmem bak.
Evet, ekranda bir şey oldu. Ekranda bir şeyler oldu.
Ne yapayım oğlum?
Gece yatarken fırçalıyorum. Ama başka hiçbir zaman fırçalamam.
Hadi. Hadi.
Ha, düzeldi mi? Yani gariplik devam ediyor işte.
Hadi bakalım.
Çok garip. Ne oluyor?
Hazır mıyız?
Arkadaşlar bir saniye durun. Brawl Stars bir... Baba sen hazır mıyız diyorsun da yani da sen.
Aa ben valla unuttum o zaman ya, dur. Şey girdim ben şimdi girdim. Yani sen oynuyorsun diye öbür şeylere daldım.
Ha, düzeldi şimdi. Tamam arkadaşlar. Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah geç ya da erken geç yapmış. Bu arada video aniden kesilebilir. Tedbir yani tedbir alın. Bugün Babişko ile oynayamayacaktık ama Babişko iki el oynayalım dedi. Bugün ne? 61'deyim. 70'e son. 9 kaldı arkadaşlar. Ve 32 günüm kaldı yani. 32 günde 9 kademe atlamam gerekiyor. Çok kolay yani. Beni görevim o yüzden şey yapacağım. Yani para da önemli.
Bu savaşta bunu adam öldürüyorduk değil mi?
Savaş topunu adam öldürmüyorduk.
Ha, gol mu atıyorduk?
Gol at ama çok adam öldürürsün yani. Ya koldum ben yıldız yüzünü açtım arkadaşlar video dışı. Gördüğünüz gibi var artık koldum.
Hazır mıyız?
Tamam, hazırım ben. Savaş topunu çok adam öldürürsün ama topu almak amacımız, tamam mı?
Tamam.
Noodle eğlenceli oynuyor arkadaşlar. Bu arada da noodle babanız yasaklıyorsa normal bir şey yani. Hep her baba sevmez noodle'ı. Hangi baba sever ki noodle'ı yani? Hiç baba sevmez işte. Baba beni koru.
Koruyacağım onu.
Aa gol atmış ama atmıştım. Hile. Hile benim arkadaşlar atmıştım.
Aa. Adam gidiyor orada. Aferin oğlum lan.
Mahmut Korat'ı.
Aa, aferin lan.
Ne söyleyeceğim, 900
Aferin.
Hello, hello, hello.
kupadan aşağısı popülerleşli oldum.
I rose to the occasion.
O top sende, dikkatli oyna. At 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 at. Oh. Çekinme bak, direkten at baba. Ama bak gol atamazsın bu arada yıldız oyuncu. Gol atamazsın suç senin olur yani. Direkten at diyorum ama. Oh be. İki kat şey. He.
Hazır mısın?
Kaç? <laughs> 600. Tamam arkadaşlar burada. Oo 3600'e gelmişim. 300 kaçmışım 3-4 günde. Çok iyi bir hafta tutalım. Çok prof oynayacağım.
Pedals to the metal.
Hadi başka yine bak bir öncekilerde gibi pro oynuyor.
Leave me alone.
Baba niye attın? Gel.
Rosa is my name, Botany's my game.
YouTuber'larda öğrendiğim şeyler var. Bu arada videolardan izlemiyorsanız ben de izlemiyorum.
Make like a tree in a leaf.
Ama izlemeye başlayacağım. Da ufacık sporculardan ben izleyeceğim. Ben sporcu izleyeceğim yani taktik geliştiriyorsun.
Oo, yine kazandık ha.
Oo çok az düşman kaldı. Arkadaşlar burada ben de Rosa'yı pek sevmem ama görevimiz var. Bugün görev yapacağımızı söylemiştik. Ve son 9 kademe kaldı. O kadar mutluyum ki. Ve 32 günde boss testereli bosslar alacak da bonus şeyi de alırım. Testereli bosslar gelecek yakında. Testereli bosslarla birkaç el atarız. Bu arada bossları ben 15. rütbe yaptım ve o kadar güçlü değil artık. Yani Brawl Pass bekliyorum ya ama 32 gün çok yavaş geçiriyorum yani.
Hello, hello, hello.
Belki Brawl Pass aldıktan sonra 142'lik bana ver, bana ver, bana ver. Bana verme, bana verme. Niye?
Aa, bana ver demedim mi sen?
Aa düşman bana vermedin ki zaten. Kumar oyun. Ben kaleye geçiyorum. Kaleciyim birader.
Sen misin ya?
Evet.
Tamam peki. Şu fotoğrafa bakın.
Hadi lan, Allah kahretsin ya. Çok az kalmıştı ya.
İşte orada lan beklemeyeceksin koş.
Yeşillikler içindeyim. Ulan beni gördüler lan. Allah kahretsin ya.
Görmez olurlar mı işte?
Beni gördüler ya.
Aa ne oldu? Ay bug oldu orada. Ya bug oldu ama. Saymam bak. Ama sayacak oyun ya.
Rosa is my name, Botany's my game.
Şu anda Efe. Kolta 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 kolta. Ya. Ya baba. Kaybettik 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 kaybettik. Oh ben de. Beni koru.
Oğlum var ya, koruyorum seni ya.
You're having a laugh.
Ya beni koru dedik iyi ki be. İyi ki beni koru dedik.
Ne oldu?
Arkadaşlar Babişko noob olduğu için taktiksel oyunu diyoruz Babişko.
Hmm.
Adamların içine dalıyor. Sen neden ben niye öldüm sen yapıyorsun falan diyor bana. Ben noob olsam senden sonra mı kaybettik.
Evet attı. Benle, arkadaşlar benle uğraşırken kendi oyununa bakmıyor.
Ya arkadaşlar vallahi ben onu göremiyorum oyunda. Maçta onu göremiyorum. Vallahi o kadar noob oyuncu yükünü bana bırak. Bir de aç gözlülük yapıyor ya. Aç gözlülük de yapıyor arkadaşlar.
Beni korusaydınız arkadaşlar.
Baba sen
Arkadaşlar oyunu seyrediyorsunuz değil mi? Nasıl böyle?
duymuyorlar seni.
Niye duymuyorlar canım benim?
Çünkü dibinde değilsin ekranın.
Al al al.
Bak beni burada tek başıma bıraktınız.
Allah bu ne ya?
Aa önce kim öldü acaba?
Adama gittin, adama var ya gittin at verdin ha, şeyi verdin ha.
Yo vermedim.
Şu Honda bu da şu adama gitti top attın ha.
Ben atmadım valla.
Sen attın oğlum, sen en son sendin ya.
Ben atmadım. Ben atmadım.
Gözümle gördüm arkadaşlar.
Aa seni duymuyor lan. Duymuyorlar seni.
Nereden duymuyorlar? Duyuyorlar beni.
Duymuyorlar. Duy. Bırak.
Gözüm yani.
Bırak beni. Bırak beni. Almıştın değil mi?
Ne oldu sesini aldım.
İnşallah.
Keşke yemeseydim ya. Bu leblebiyi nereden alıyorsunuz ya?
Ben almıyorum vallahi. Ya savaş. Tamam artık Rosa'yla oynamazdan da değilim arkadaşlar. Veya Colt'la atalım.
Hadi hazır mısın?
Yıldız gücümüz var. Birinci seviye Colt. Arkadaşlar böyle Brawl Stars videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız alttan abone olup like atmayı unutmayın. Dark Riddle çekemiyorum ama artık ve inşallah yeni seri gelen kadar oynayabilirim arkadaşlar. Oh! Oh! Şu cin kaybettik. Gol yedik. Gol yedik.
Kalenin içinde ne arıyor Ozan ya? Kalenin içine niye giriyor oğlum ya?
O ben değilim.
O sen değil misin?
Watch out, here I come.
Hello, hello, hello.
Baba bende cin var. Ya okumaya ya. Bir de bana laf ediyor.
Ah! Sen orada ileride hiçbir şey yapmazken biz burada adamı kesmeye çalışıyoruz.
Bu ne demek ya?
Sen hiçbir şey yapma. Yani biz full biz çalışıyoruz demek.
Allah Allah.
Edgar alayım. 10 dakika olmuş lan, çok hızlı geçiyor ha.
Evet. İstersen 5 dakikada oynayalım, 15 dakikada bir şeyler seyret. Derse başlayacağım.
5 dakika daha oynayacağız.
Can't believe I have to do this.
Video çekeceğim sonra.
Leave me alone.
Oo!
Wow, you're
Koskoca canı var ya. En azından 2 kill aldım. Siz ne yapıyorsunuz orada? Önlerinde top var. Topu görmüyorlar. Gol attık ya. Gol at. Gol. Ya top elinde nasıl gol atmama imkanı yok yani. Eskiden var derdim ama şimdi yok yani. Baba.
Öldürdüler beni.
Daha düz yolda duran buluyor. Bir de video dışında ya bu düz yolda yürüyen. Yani 900 canı var adamın. Düz yolda yürüyen adamı göremiyorum. Hah. Bul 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 bul. Oo! Al al baba baba. Gel. O öldü. Sen korusana. Bak top bize geçince topa olan adamı korumuyor. Sonradan top ona geçince sonradan niye beni korumadı falan filan diyor ya. İşte bu babalardan nefret ediyorum. Arkadaşlarım babası e-sporcu olur. Sporcular da sadece bir %1 milyonda sıfır şansı yani. Neyse eskiden yapabildi sayılır. En azından bunlar babamın okulu.
Don't be.
Bak tutabiliyorlar. Oo, tam sıkıcaktım ya.
YOLO.
Buğula öldü. İşte babalardan bu yüzden. Ah. Oo, Oo, erken bastı, erken bastı. Kaybettik.
Allah kahretsin. Aha. İnekler. Bu nasıl bir şeydi ya? Ama ya.
Adamı korumadın ya.
Son dakika attılar ya.
Topu olan adamı korumadın ki.
Çıkıyorum ya. Çıktım zaten 5 dakika. Gıcık oldum ama ya. Acı oldum.
Görüşürüz arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Görüşmek üzere ve bay bay ve abone olup like atmayı unutmayın. Daş Brawl Stars videosu için abone olup like atın. Ve bay bay demeden önce bakın ne kadar az olduğunu gösteriyorum size. Bakın. Gösteriyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.